Beşinci sorumuza geldik sevgili gençler. Bu sorumuzda hem EBOB EKOK problemleriyle çözülebilecek bir soru hem de iki bilinmeyen, hani denklem sistemi konusu var ya, denklem sistemiyle çözülebilecek bir konu. Birçok e, internette birçok yerde EBOB EKOK'la çözmüşler zaten. Ben size bu soruyu denklem sistemi üzerinden çözeceğim. Biraz daha x, y'li işlem yapacağız. Farklı bir çözüm olsun istedim. Hemen bakalım sorumuza. Aşağıda bir iş yerinde bulunan çay kahve makinesinin görseli verilmiş. Tamam. Bu makineye eşit büyüklükteki bardaklara her defasında seksen mililitre çay, çaylar seksen, çay diyelim seksen, kahve K olsun altmış konmaktadır. Pazartesi günü bu makineden toplam iki yüz seksen bardak çay içilmiş, çay ve kahve alınmış toplam. Makinenin bardaklara koyduğu milimetre cinsinden çay ve kahve miktarı toplamları birbirine eşit olmuştur. Buna göre pazartesi günü bu makineden toplam kaç bardak çay alınmıştır? Bunu iki bilinmeyen denklemle çözerken şöyle yapıyorsunuz bak. Bunlar iki farklı değişken. Birine x, birine y diyorum. Bize ne diyor? Hatta şöyle yapalım. Bu x tane olsun. Bu y tane olsun. Tamam mı? Tane olarak düşüneceğiz. Zaten bize toplam bardak sayısını sorduğu için x tane çay alınmış. Y tane kahve alınmış. Kabul ediyoruz. Tamam mı? Şimdi denklemimizi birlikte kullanalım. Öncelikle ne diyordu bize? Bardakların toplam sayısı kaç? iki yüz seksen. Yani x bardak çayla y bardak kahveyi topladığımızda iki yüz seksen yapıyormuş. Tamam. İkincisi ise şu. Bak, milimetre bir cinsinden birbirine eşit değil miydi bunlar? O zaman şöyle diyebiliriz. Bu x tane çayın içinde her bir seksenden ne kadar olur? seksen x mililitre çay. Burada da altmış y mililitre kahve, bunlar birbirine eşitmiş. Bakın iki denklemimizi de yazdık. Sıra bunları düzenlemeye geldi. Soruyu çözdüğümüz mantığa geleceğiz. Onu da burada çözeyim. Şöyle biraz yana alayım. Bakın ilk denklemimiz zaten düzenli yazıyorum. X artı y eşittir iki yüz seksen. İkincisi şöyle yapın. Bak altmış y'yi bunun yanına alıyorum. seksen x eksi altmış y eşittir sıfır. Bakın tanıdık geldi değil mi? İki bilinmeyen denklem. Bunu ne yapıyorduk? Birbirine benzeterek çözüyorduk. Bu eksi altmış y olduğu için ben yukarıya altmış ile çarparak bu iki eksileri y'leri eşitlemek istiyorum. Çarpalım. altmış x artı altmış y eşittir iki yüz seksen çarpı altmış yazıyorum. Çarpmayacağım sevgili gençler. Böyle kalsın. Birazdan sadeleştireceğiz zaten. Burası seksen x eksi altmış y eşittir sıfır. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Aynı olanlar gidiyordu. bir artı bir eksi olduğu için. Topluyorum yukarıdan aşağı. yüz kırk x eşittir iki yüz seksen Çarpı altmış. Buradan da iki yüz kırkı yüz kırkı iki yüz seksene bölersem iki çarpı altmıştan x yüz yirmi çıkacak. X yüz yirmi ise toplamları iki yüz seksende hatırlayın. X yüz yirmi ise buna da yüz altmış kalır. Peki sorumuzda neyi soruyordu? Çay soruyordu. Çay neydi? X. X'i ne bulduk? yüz yirmi bulmuş olduk. Evet, denklem sistemiyle bu şekilde çözülüyor sevgili gençler. EBOB EKOK yapmak isterseniz de seksen ve altmışın EBOB EKOK'unu alıyorsunuz. EKOK kat dediği için EKOK alıyorsunuz. iki yüz kırk çıkıyor. iki yüz kırkı seksen yaparsan ne oluyor? üç katı değil mi? üç kat. altmışa bölersen dört katta kahve oluyor. Bunların toplamı iki yüz kırk. Buradan topluyorsun yedi K eşittir. Bölersem ne çıkar bu arada? iki yüz kırk böldüm. yedi kere dört yirmi sekiz. Bu iki yüz seksen sevgili gençler. Değil mi? iki yüz seksende. iki yüz seksenden kırk çıkıyor. Buradan da yola çıkarak da bulabiliyorsun. Çay neydi? Buna üç K, buna dört K demiştik. Detaylı anlatmadım. Onu siz daha farklı yerlerden de izleyebilirsiniz. dört kere üçten yüz yirmi çıkıyor. Hocam bu daha kolaymış diyebiliriz ama ben bu işlemlerin çoğunu atladım sevgili gençler. Bu da cebirsel ifade yöntemiyle çözüm oluyor.